Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam ortalama başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun hep yeni sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.